Metrenin ucunu contaya dayayarak ölçü alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Conta ölçü dışı kalıyor. Yani bu contadan şu contaya kadar, buraya kadar. Contalar ölçü dışında kalıyor. Yarım santim fark etmiyor. Aynı şekilde yükseklik. Contadan contaya. Bakın şu iç kısımlardan değil. Contadan alıyoruz. Metreyi contayla beyazın birleştiği yere dayıyoruz. Ölçüden sonra şu dışarılarda, içeri açılır sineklik de olsa, pileli de olsa hepsinde sineklik dışarı konuluyor. Sistem o şekilde. O yüzden contadan sonra biz sizin vereceğiniz ölçüye pay ekliyoruz. O yüzden şu dış kısımlarda, altta, üstte, sağda, solda yani 2-3 santim dışında boşluk olması lazım. Herhangi bir engel var mı? Onu kontrol edin. Ve son olarak pencerenin yönü. Mesela bu pencere sağa açılıyor. Menteşeler, şunlar menteşe sağ tarafta.